Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni LoL oyun modumuzda Darius oynayacağız. Umarım izlerken zevk alırsınız. Yanımda daha doğrusu yeğenim, kuzenim, kardeşim, ekip arkadaşım Berat var.
Ya bağlandık. Oo, bu adama ne gelmiş ya?
Bu arada ilk şey ya. Bu arada arkadaşlar söylemeyi unuttum. İlk eli kazandık. Ben videoyu başlatmayı unutmuşum. Berat söyledi, öyle fark ettim. Artık şu Olaf'ın ultisi bitebilir mi? Ya şaka mısın ya?
İş biter mi onun?
Bit artık. Ya bit artık.
Neyse ben bunu kestim burada.
Bu kadar ya. Madem senin ultin bitmiyor biz de kovalattırırız. Adam bir de 7 level ha. Biz gene 5 leveliz.
E ya o adamın şeyi var.
Ben de ulti basıyorum yarım saattir. Ay gerek yok.
Ya.
O zaman Berat bunu aldım. Böyle de öldüremezler zaten beni. Set AFK zaten, sıkıntı yok.
Yine gitti bu çocuk ya. Çıldıracağım ya. Nerede bu? Ya bizim şansımıza set geldi ya. Ne?
Ne oldu oğlum bana?
Oo.
La ne oldu tutuştu? Ah, fıttıracağım.
Neyse tamam ben bu eli alırım.
Beni kaldırır mısın? Berat sanki alamayacaksın. Çok vuruyorlar sana. Niye? Az kaldı, az kaldı, az kaldı, az kaldı.
Çünkü itemim yok. Abi bu ne ya?
Bunun Q'suna lütfen bekleme süresi geldiğini söyleme ya.
Yo. Hadi lan.
Siktir git şimdi.
Helal lan.
Ne oluyor lan? Berat ortaya bak. Oo, item alıyoruz. Tamam.
Yardılar. Hep yardı.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Güven ölmeyecek.
Kha'Zix gelen,
Oo.
o Kha'Zix'e gelen çok mantıklıymış.
Kha'Zix'e gelene boş ver, sen karşımızdakilere bak oğlum. Kha'Zix'e sen ne yapacaksın?
O ölümcül tempo buna gelmiş. Buna da şey. Oo.
Pek de bir işe yaramadı ama göreceğiz.
Oo tamam ben kendi yerimdeyim. Aa, buna bir dokun çek. Gitsin bu. Ya da boş ver adam sen direkt ulti at.
Ya işte bunun da kötü yanı o ya. Sadece sen varsın yani. Berat kaçma, oynarız. Onu deldim. Tamam, bu hasar bana vuramaz. Bunu vurduğu hasar da zaten buna benim.
Berat tuttum var.
Ho.
Ya oğlum ya. Ya fıttıracağım ya. <laughs> Berat Vayne gibi artık uzaktan vuracağım.
Ben bunu aldım.
Berat ben anasının gözünden vuruyorum. Ben çok dengemi bozacak, ben sana söyleyeyim. Oo, Darius'a gelene baksana. Leona'ya gelene bak.
O bunlar da hiç kaybetmemiş bu arada ona göre.
Berat sen oradan meftasın, sana hiçbir şey yapamam. Hasar yemiyor ki. Ama Darius 5 yük yapar gelir Berat bana girerse eğer sana küfür ederim, haberin olsun.
Ben ne yaptım oğlum?
Kimse hareketsiz kaldı.
E.
Allah kurtarsın. Allah kurtarsın kardeşim.
Berat help me. İkisini birden eritiriz bu arada. Öyle de yapıyor zaten de.
Oo.
Bunlar da ağır yara yok. O yüzden hiç... Berat şunu deldim ben. Tamam hiç sıkıntı yok.
Tek.
Ben uzaktan vurdum. Tutuşunda delim. Aynen.
Tek.
Baba şu itemi es geçmeyecek. Bunu hafife almayacaklar.
Ama çok güçlüyüz.
Hafife alanın sonu olurum. Racon.
Skarner Rengar mı? Bunlar ne alaka?
Rengar'ı tuttum mu zaten Skarner bir şey değil ki. Rengar'ın neyi var?
Oğlum ama Skarner da ölüm.
Ölümcül tempo geldi. Tamam.
Oha bana çok sağlam vurdular.
İyi Rengar. Rengar'ın içinden geçtim bu arada. Rengar mırt.
Oğlum abi kaç ulti attı ya?
Ya gel ya. Hadi gel kapışak ya. Gel buraya gel, kaçma. Yeter. Sis atma artık.
Oğlum oha bu kaçıncı ultisi ya?
Ulta değil ki oğlum, o kendinden gel ya.
Hey o E'si değil mi? Pardon pardon.
Bak Rengar salağa bak, kendini öldürecek bak. Çektim.
Oo baba.
Bir şey yapmadın ama.
Gördün mü?
Bir şey yapmadın.
Değil.
Bak. <laughs> Ha timing ya.
Oyun oynuyoruz ya.
1700. Bunu satarsam 2000. Berat. Berat oyunun başlangıç itemini satıp yenilmez eşyası alabiliyor mu? Alın mı?
Gerek var mı sence?
Aldım bu arada. <laughs> Hadi lan güzel bir şey.
Daha ne?
Deneysel hex zırh. Mana veren Zaun'un zincirli kılıcı.
Down al down.
En mantıklısı o zaten. Bu arada dursaydı para biriktirip istediğimi alsaydım sanki daha çok mantıklıydı ama.
Of.
Gangplank oynamamız lazım ha.
Berat oynayabilirsen oyna yani, bana fark etmiyor.
Hareket edersem oynarım da bu bana vurduğu hasar ne?
Allah'tan Berat abına ulti attı, abına bomba yaptı.
Baba ben öldüm öldüm. Twitch'in bana vurduğu hasara baksana.
Yalnız. Ben diyecektim o hasarı kim vuruyor?
Ben... <laughs>
W vuramadım.
Hadi lan.
Yemin ederim W vuramadım. W vuramadım.
Valla bana beni Twitch eritti ya. Ya buraya yine ne oldu ya?
Kılıç Vadisi. Berat. Şimdi. Çok kritik şeyler. Ya gerçi kritik de değil ya. Berat şimdi. Neyse Berat direkt kullanayım, sen de zaten görürsün ben.
Aa, bunu aldım ya, ben bir şeyler aldım ama ben de bilmiyorum ya.
Sen bana baksana.
Aa, İzbandut mu geldi sana?
Bir de uzaktan vuruyorum. Bende bir de menzil büyütme de var.
Neyi büyütme?
Menzil.
Ha.
Yanlış anlama yani. Şimdi sen fesatsın, sen sana sorun belli olmaz. Büyütücü yani.
Büyütücü. <laughs> Tamam. Aa, buna dokunsana.
Bunlar ne lan?
Aa, İllo'yu benden E çekecek.
Evet. SL.
Atla la üstüne. Ah.
Aynen.
Oğlum ben hasar yemiyorum ki.
Abından bir tane ye de. Tamam ikinci yeme çocuğu. Gel buraya, buraya gel.
Ya gel atla ya. Ya hayırdır lan?
Öyle de ölecek ya. Tamam Allo'yu çektim ya. Allo'yu çektim de pek bir işe yaramadı. Ya işte bu çocuğa güvenirsek. Ya Max. Olacak. Oğlum ne oluyor lan?
<laughs> Alloy bana kaç vurmuş biliyor musun?
Berat dur bir dakika.
5K. Hadi la oynarsın orayı.
Aynen.
5 yük var birinde.
İkisinde de yok. Daha yeni oldu anasını satayım. Bak ben gene bak bir şeyden gerçek hasar yedim. Bak anasının 400 vurmuş. Bilinmiyor'a bak anasını satayım. Bunlar bize tek atıyorlar Berat, ben bunu aldım ya.
Ya yine abi kukla gelmedi değil mi? Oh. Abi Lux bile bana vurdu ya.
Ya Lux bile sana dönüyor ya. Berat sana ben bir şey diyeyim ha.
Heh.
Ya Gempnek sen de yakınıma geldin. Hayatın hatasını yaptın. Senin ya ulti atacaktım. Yalnız çok erken bitti.
Abi ne?
Çok easy Berat. Bir daha bunları erken öldürme diyeceksin de elendiler bunlar anasını satayım.
Erkekler hem de. Benim bu item.
Easy yani. Bir gram da zorlanmadım.
Yani item versene oradan yani. Ne olur ki kimde? Berat. Bak gaza gelip oynama lütfen, rica ediyorum.
Asla. Oğlum ben hasar yemiyorum ki.
Abından bir tane ye de. Tamam ikinci yeme çocuğu. Gel buraya, buraya gel.
Gel atla ya. Ya hayırdır lan?
Bunu at bana öldü. Bu arada alırız la biz bunları. Staram da var benim. Ne kazansak da elemiyoruz, o güzel.
Nerede oynuyor? Aa Allah'ı gildi. Yani bunları elememiz lazım bizim ya. Çok sıkıntı bunlar.
Panik yapma, abim burada yarram.
Oğlum artık skill atmaktan yoruldum. Tamam yeter, parmaklarımızı sındırdık. Acı da CTRL 6 spamlı. Zaten son CTRL 6'mızı çıkartıyoruz Berat. Ben bundan sonra çıkartmayı utanırım anasını satayım.
Niye? Şu adam benden E çektiğinde çok hasar yiyorum ya.
Oo ultisi de gitti.
Ultisi gitti de sen bana baksana. Öldüm ben.
Yanıma gelirsen eğer hayırlısıyla bugün.
Öldüm, öldüm, öldüm. Anlamıyorsun galiba.
Nasıl öldün ya? Hala bu ahtapotlar niye vuruyor?
İlloy nerede?
Şunun kafaya bir tane ulti. Ulti atamıyorum Berat, haberin olsun. Hah yeni at. Yemin ederim ultim taştı var ya. Ulti atamıyorum lan adamlara. Ulti basıyorum, ultim yok.
Eledik bunlar. Yani bunlar bizi cidden çok zorluyordu.
Abim burada yarram.
Yok la ne zorlaması ya. Seni zorluyorlardı.
Yok.
Oo 100 şeyleri var he.
Aa, finale kaldık. Şuna bak, şuna bak. Şey, 991 AP'm var. Yapacağız bir şey artık.
Abi gene bir halt yaramıyorum da neyse ya. Sana kitlenmeler, sana ulti atmalar vardı, işime gelir ha bu sefer.
Oğlum bak şurada ben...
At yavrum ultini.
Aynen. Atmadı olsun. Aha sana girdiler. Bu benim daha çok işime gelir.
Aynen tek başına öldürebileceksin ya.
Aman aman nereye geldik bir anda?
Ho!
Uy yalnız bir tanesini ultiyle sakat bıraktım. Gelemedi ya.
Hayırdır lan?
Bekle dur Berat, oraya gidecek. Berat ha burada dur sen.
Nerede o?
Tek akıllı sen misin lan? Tek akıllı sen misin oğlum? Hayırdır?
Oynuyoruz ya.
Berat 10.000 can çekmişim.
Oha. Oo. Bu daha yeni mi geldi cidden ya?
Hedeflenen konumda bir duvar oluştur. Ya baba gerçekten mi ya? Bari kendimize bağlı olan bombayla ne geldi ki? İzbandut mu geldi?
Neyiz mantıklı?
Oğlum bunlar eleniyor mu la?
Hareketsiz bırak.
Eksi kaç yiyorlar?
Eksi 45 yiyecekler. Elenmiyorlar.
Aa iki kişi de elemiyor.
Biz de kaybeder. Biz de elenmiyoruz aynen.
İşte diyorum ya, iki kişi de elemiyor. Berat nereye eleniyor?
Yine sana mı oynayacak bunlar?
Yo bana ulti atmadı. Tamam Berat o full sende.
Çok iyi, çok iyi.
Hiç iyi değil aslında da. Uy, vurdum gerçek hasara bak.
Sen bana bir yardım mı etsen artık?
Berat sanki ben sen uy. Berat sen oynamasan da olur ya. Zaten ben öldürüyorum ikisini tek başıma. Sen ne yapsan eğer orada?
Abi.
Ben öldüm orada.
Oğlum lan.
Ben neye öldüm?
Oğlum.
Bana girmeye bıraktı ha. Adı neydi?
Oğlum bana
Güven bana girmeyi bıraktı.
girmeleri lazım. Şey sana girmeleri lazım.
10 bin geçti. Ya bir git ya. Hala değil sen girme. Sen girsinler. Bana niye girdiler? Girin la buna bu sefer. Hiçbir şey ellemiyorum.
Oh vallahi bana girdiler baba anasına.
Benim Berat yazı gene ekranda kaldı. Hiçbir şey görmüyorum, haberin olsun.
Ananı satayım.
Berat ben hiçbir şey görmüyorum. Bak tekrar tekrar söylüyorum. Canım ne kadar benim onu bile görmüyorum anasını satayım. Abi şaka mı ya? Ekranın yarısında yazı var ya.
Uy.
Berat hiçbir şey görmüyorum bak.
Set sağ olsun. Bu ama bunu gördün.
Berat videoyu editlerken göreceğim nasıl oynadığımı. <laughs> Arkadaşlar umarım izlerken zevk almışsınızdır. Bayağı eğlenceli. Kaç k vurduğuma bakmam lazım. Bence ben en çok vurdum.
Çok iyi.
Vurmam lazım daha doğrusu. Sence?
Sen vurmuşsun 80K da bir yer 100K vurmuş.
Oo. En son keşke kaç can engellediğime bakabilsem ya. Bakamıyorum. Neyse arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim.
İyi.
Allah'a emanet olun. Böyle videolar için like atıp abone olup beğenmeyi unutmayın. Seviyorum sizi. Görüşürüz.